Şunu daha ters yapmışlar. Şu tarafa doğru. O tarafın bu tarafı sanki bu taraf. Hani bir iyi tarafı Basel'e daha yakın otele. <laughs> Geri dönüşte.
İşte vardır bir hani wow, bak bu karşıdakine de.
Evet, buralarda da bolca şey var. Az önce de okudum, bir de yanlış şeyi okudum. Bern'inkini okudum.
Yapma anne diyorsun. Yine bir heykel. Aha. Dövüşmeden dövüşün.
Dövüşün.
Kavga etmeden dövüşün gençler.
Bak ayırma bina.
Dün de ayırmadım. Bu arada onları anlatmadık. Dün acayip bir kavga çıktı Fransa'da.
Ay, öf.
Sopalarla mopalarla birbirlerine girdiler.
Araçtakiler sopalarla vuruyorlar.
Şöyle yaptık, kafamızı çevirdik hiç yokmuş gibi.
<laughs> Marketten böyleyiz.
Kavga ediyorlar, bağırışıyorlar, çağrışıyorlar. Ne dediğini de anlamıyoruz ya. Mevzu ne onu da bilmiyoruz. <laughs> Fransızca konuştukları için ne olduğunu da anlayamadık. Mevzu ne belli değil. Bizim için şey kısmı, bir tanesi bagajdan sopa aldı çıkardı.
Ha.
Arabamızın hemen dibindeler. Ulan arabaya bir şey yapmayın sakın. Ödümüz koptu orada. Arabayı çekmeye gideceğim, kavganın arasına girmiş gibi olacağım diye bir şey de yapamadım. Neyse o da geçti gitti. Şu arkadakine bir sokak arkadan şey yapalım, ulaşalım. Biel ya. Biel şaşırttı bizi. Ama çok şey bir yer değil mi ya?
Evime
Böyle aşırı çiçek kokuları geliyor. Böyle çok kalabalık değil.
adalar mıymış? Zaten etrafında bir var.
Hoş bir yer. Şu an tesadüfen geldik gibi oldu ama.
İyi.
Karşıda da var sanırım.
O tarafa da gidelim. Burası ücretsiz miymiş? Değilmiş.
Ha?
Burası da ücretliymiş. Buradaki park yeri ücretsiz mi diye baktım da burası da ücretliymiş.
Ayşegül.
Gidelim biraz aşağıda orada.
Gidelim. Tamam şimdi.
Yetti mi aslında?
Evet.
<laughs> Hissettim Merş'in yüzünde onu. O zaman onu buradan çekelim. Onu zaten yeni yapmışlar. Güzel de duruyor. Ve önüne gidelim mi? Gitmeyelim mi?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Gel misin?
Hadi karşıya geçelim. Kalk gidelim. Bize gidelim. Eve gidelim. Bir daha.
Kavga heykellere bak.
Hamal mı onlar?
Bir.
Binayı taşıyor sakın. Oo, bu neymiş? Han varmış orada bir tane vermiş. Hancı. Bankaya bak. Vay arkadaş.
1815'ten.
15 mi?
Şu ağaçları niye böyle yapıyorlarsa? Değişik oluyor gerçi de. Nasıl yapıyorlar bir de acaba? Şu ağaç nedir o ağaç Merviş? O nasıl bir kök? Şimdi göstereceğim. Şuna bak. Ayşegül, bir onun yanına gitsene, büyüklüğü belli olsun. Kamerada belli olmuyor şimdi. <laughs> Ayşegül şu an yanında. Kocaman bir şey o.
Şurada bile kök var. Tam burada.
Evet, orada bile kökü var.
Burada da var.
Tam çan çalışına denk geldik. Saat 7 diye 7'ye kadar mı çalıyor? Ne yapıyor anlamıyorum.
Akşam mı? <laughs>
Ayşegül şöyle geçelim misin?
Saat kaçsa o kadar mı çalıyor acaba bu iş Merviş?
Ha? Olabilir.
Saymadım da daha sonra videoda sayarım bunu.
O zaman
Öyle bir şey bak, yapay gibi duruyor baksana. Çok güzelmiş.
Tamamız galiba. Basel'imize dönelim mi? Özledik mi Basel'i?
Evet.
Var buralarda da bir şeyler de. Böyle doğaçlama birazcık dolaştık, gezdik. Buraya park edebilmek istemiştik. Burası private diyordu.
Ağacın köklerine bak yalnız.
Evet evet. Ağaç.
Oraya kadar gidiyor.
Ağaç çok acayip ya.
Bunda acaba kökler mi yapmıştır baba?
Hı hı.
Şu köke bak.
Baba. Bak. Şunda kökler yapmış bak.
Evet evet.
Evet, o çatlatmış aşk. Buraları da öyle.
Öf. O zaman ta oraya kadar devam ediyor bunlar.
Ta nerelere gidiyor kim bilir.
Yola çıkar bu birkaç sene.
Bence şu an bile çıkıyordur.
Şu da büyük ama bu çok acayip. Arabamıza doğru dönelim bakalım. Yorulduk da baya. Birazcık otele doğru yol alalım. Ya da buralarda bir şey içecek miyiz? Çay, kahve bir şeyler. Yola dökülelim. Biraz yorulduk da. Basel'e gidince bakalım, belki oralara gideriz.